Bugün sizlerle tekrar Minecraft'la beraberiz. Uzun zaman Minecraft gelmiyordu. Bu arada skinsimi değiştirdim. O skins'ten sıkıldım. Hani güzeldi ama böyle yaptım. Bakın kulaklığı da var. Fazla gözükmez ama böyle. Ben bunu beğendim. Bir de şöyle arkasını da görelim. Arkasını derken yani yanlış anlamayın. Bak arkasında böyle diamond kılı, diamond kazma var. Öyle bir resim. Ay ben bunu beğendim yani. Güzel, ben beğendim. Süper yani. Böyle bir skin yaptık. Neyse bu bölümde de evi büyüteceğim. Gördüğünüz gibi video dışında böyle evi böyle bir şekil yapmıştım. Hatta en başa da şurada Ali arkadaşımı koydum. Onu yazmayı unutmuşum. Bir de şöyle bir şey var. Neydi ya? Hem böyle mesela pazartesi salı Minecraft. Pazartesi salı Minecraft. Çarşamba Pixelmon Hunter. Perşembe Cuma Minecraft Street Fighter diye bir tane. Cumartesi pazar ise EN2D D2 oynayacağız. Bir türlü söyleyemedim ya. İşte onu oynayacağız. Yukarıdan niye indim ben? Dur bir şu göstereyim ben. Göstereyim size. Şöyle bir şey yaptım. O zaman daha da, daha da büyük yapacağım burayı. İlk önce evimin arka yeri, arka tarafında mı büyütsem diyorum ama arka tarafı güzel de bu yan taraflarını, ay ne yan tarafı be, üst taraflarına büyüteceğim. İkincisi ve buraya bir tane ağaç evi yapacağım büyük. Ve hani birazcık da karalıyor. İşte güzel ya, ben böyle bu skins güzel, ben sevdim bu skins'i. Bakın. Ama gözleri böyle kırmızı olmasaydı daha iyi olurdu. Bana göre mavi olsaydı ya da siyah olsaydı daha güzel olurdu. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Bu merdiven ya, dur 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 dur. Bugün X-Men'e dönüşelim mi ya acaba? Hem dur X-Men'e dönüşelim. Birazcık hızlı koşalım değil mi? Bunu elimize alıyoruz. Sonra bir yere basıyoruz. Sexman olduk. <laughs> Neyse dur akşam olsun da uyuyalım. Öyle. Dışarı çıkalım. Bakın böyle X-Men'iz. Kıllı kıllı canavar.
Durun durun. Dırıt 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 dırıt. Bugün de kandil. Kandiliniz mübarek olsun. Hadi tam şimdi uyuyabiliriz. E bebeğim e e e bebeğim e e e. Bakın böyle hızlı koşuyor derken baltayı almayı unuttuk. Baltayı almayı unuttuk. Belta. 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 Ha dur, bunu alalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Lan balta zaten elimi bizdeymiş de görmemişiz. Aman. Hey, adını söylemeyecek misin? Hey, adını vermeyecek misin? Vermem. Verirsem şerefsizim. Bakalım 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 bakalım. Bak bak bak. Şuradan böyle bakalım. Pardon. Ha doğru ya, biz buna dönüşmüştük. Biz ne yapıyoruz ya? Balta. Lan balta. Lan balta. Ya oğlum bak. Adam akıllı dur. Almayayım façayı. Biraz kasıyordur. Çünkü program öyle. Program öyle maalesef program. Hadi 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 hadi. Şuradan bir yaydırak bakalım. Yaydırak. Yardırak. Bakalım yardır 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 yardır. Hani demiştim ya, evet bir daha söyleyeyim. Pazartesi salı, pazartesi salı Minecraft, çarşamba Pixelmon Hunter, perşembe cuma Minecraft Street Fighter, cumartesi pazar ise eğer bir türlü söyleyememiştim onu. Eğer to the 2 oynayacağız. Öyle oyunlar oynayacağız. Minecraft hani pazartesi salıydı ya, hani onu online de çekebiliriz yani. Online de çekebiliriz online. Mehmet arkadaşımla beraber online de çekebiliriz. Başka şeyde Hunger Games de deneyebilirim. Hunger Games. Hunger Games. Ya gelsene koçum.
O tavukların o huyunu sevin. Biz kaç tane ağaç topladık ya, neyin artistliğini yapıyoruz. Sanki bu kadar ağaç bana yeterdi. Dur. Dur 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 dur. Şöyle keselim. Düneyim video gelmedi. Düneyim bayağı bir yoğundum. Hani futbol kulübüne gidiyorum. Orada futbol kulübünden gelince tabii ki de yorgun oluyorum. Yani futbol kulübümün ismi de Galatasaray. Galatasaray Futbol Okulu'na gidiyorum. Galatasaray Futbol Kulübü. O yüzden geldim. Hem biraz yorgunum. Bir senedir gidiyorum yani. Şöyle keseyim. Keseyim bunu da. Keseyim, keseyim. Kestim. Burayı da keselim. Kes. Tamam, bu kadar bize yeter ya herhalde. Lan evim nerede? Buraya bir tane harita modu yüklemek şart ya. Ben bir tane buraya Hexxit modu bir de harita modu yükleyeceğim. Kesinlikle öyle yapacağım. Kesinlikle. Buraya 26 tane yapıyormuşuz. Bunu da böyle yapıyormuşuz. 20, 64, 40, 48. Vay süper. Dur ya, biz X-Men'den çıkalım ya. Dur. Ama hani çıkmak öyle hemen olmuyor. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Koyu fasulyenin fayda yayına. Koyu fasulyenin fayda yayına. Çıksana lan. Çıksana oğlum. Şimdilik buradan yukarı çıkıyoruz. Ha, biz alt katı yapacaktık. Üst katı yapacağız da dur biz alt katı yapalım abi. Dur. Ah. Oh. <laughs> Şimdi diyecekler çocuk kendi parmaklıyor ya. Böyle yapayım. Nerede o? Böyle. Böyle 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 böyle. Böyle. Böyle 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 böyle. Tamamdır. Daha ne yapayım yani? Değil mi yani? Değil mi, değil mi yani? Değil mi yani? Dur, olmaz, orası olmaz. Bak burası olur. Burası süper olur. Süper ve süper olur.
Hatta dur. Dur, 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 dur. Şuraya böyle, buraya böyle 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 böyle. Bir tane koyalım bakalım. Hatta dur ya. Şöyle yapsak daha güzel olmaz mı? Hem böyle yapsak daha güzel olur. O yüzden öyle dur bir. Bizim nerede o? Bu buradaymış. Böyle yapayım. Böyle yapayım dur. Torçum var mı benim? Torçum mutlaka vardır. Yani olması lazım. Şöyle yatalım ve yatalım. Şimdi kalkalım. Kalktık zaten. Durun. Torç varmış hem de 12 tane. Böyle aşağı inelim. Buraya böyle bir tane koyalım. Bunu da koyalım. Şöyle buraya bunu alalım. Çok gitmedik mi lan? Neyse dur. Şöyle. 31 tane kalmış ya, o şansa bak. Ha, şimdi torç. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına diyeceğim ama gelemiyoruz. Dur şöyle kazayım. Heh. Buraya koyalım bakalım. Böyle. Böyle güzel bir yer yapalım. Ama burayı da kıracağım için yani oraya koymama gerek yok. Dur. Heh. Burası iyi. Şöyle kır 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 kır, yardır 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 yardır. Şurayı da böyle kırayım. Bak böyle güzel olacak ya. Süper olacak evim. Evimin alt katı daha doğrusu. Durun. Bunları da zaten böyle kaplayacağım için sorun yok. Durun. Böyle. Yani burada duvarları böyle kaplayacağım.
Onları böyle şey yapmaya gerek yok zaten. Böyle koyduk mu olur. Biter yani. Neyin kafası kardeşi. Böyle böyle bir diamond buraya. Böyle yapalım. Şunu da böyle kıralım, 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 kır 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 kır. Kır oğlum. Şuraya. Ama bu tahtamız da bitiyor da neyse yine toplarız. Dur dur daha çıkma oğlum. Güzel oluyor bence ya. Evim süper olacak. Böyle buraları böyle alt katı da çok güzel yapacağım. Yani alt katı derken şu alt zemini şurayı. Burayı çok güzel yapacağım. Önce bir çıkalım. Önce bir çıktık. Diğer bölümde alt kata devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve abone olmayı unutmayın diyorum ve görüşmek üzere.